Evet arkadaşlar, bu sefer finallerdeyiz. Bunu kazanan şampiyonlar şeyini alıyor arkadaşlar. Yani ben şampiyonluğu alacağım büyük ihtimal. Ben çünkü şu an 3-0'ım. Aldı şimdi Selçuk. Çok mutluyum arkadaşlar. Çok mutluyum. İlk yarı bitti arkadaşlar. Şimdi ikinci yarı. Ya niye sarı kart veriyorsun ya? Neyse arkadaşlar, biz kazanacağız. 3-0'ız şu an. Pogba vuruyor ve köşe vuruşu. Hayır be. Neyse. Bu arada yeni oyuncular falan aldık. Mesut Özil be. Hadi be. Neyse biz kazanacağız arkadaşlar. 3-0 69. dakikada. Şampiyonluk kupasını ben alacağım. Şampiyon olacağız arkadaşlar. 5 kez şampiyon. İkinci şampiyonluğumu alacağım arkadaşlar. Benim bir tane kupa 4 adamsınız be. Var ya ben kazandım. Çok mutluyum ya. Pogba, Pogba, Pogba vuruyor. Kaleci de bir garip bir kaleci. Neyse. Hadi be, faul. Aa doğru, onlar bize faul. Vurdu şimdi Selçuk. Köşe vuruşu, köşe vuruşu. Hayır be. Olamaz. Ve kazandık arkadaşlar. Kupa bizim. Kupa bizim. Kupa bizim arkadaşlar. Yaşasın be. Kupa bizim. Kupa bizim oldu. Kupa bizim. Ve en sonunda kupayı kaldırıyoruz. Mini futbol. Biz kazandık kupayı. Mükemmel bir yarış oldu. 4-0 arkadaşlar. Mükemmel oldu. Mükemmel. Var ya, bunun işi bitti. Bunun işi bitti.
5 elmas ödülünü de alayım. Kupayı kazandım be. Ödülleri al. Oy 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 oy. Bunu da açalım arkadaşlar. Uf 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 uf. Bomba gibi. Ve arkadaşlar yeni bir şey geldi. Kupalara nereden giriliyor? Bu kupalar nerede ya? Arkadaşlar nerede kupa ya? Nerede kupalar veriliyor? Kupalar ve arkadaşlar ikinci kupamı aldım. Bak bu kupayı almıştım ve şimdi de bu kupayı aldım. Metal kupayı da alacağım. Altın kupaları da alacağım. Hepsini alacağım. Bu 6 tane şampiyonluk yaparsam arkadaşlar bana yıldız gelecek. <coughs> Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla böyle tarzı videolar istiyorsanız alttan like, abone olmayı açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum ve bye bye.